Fredrinn babamızın bendeki yerini biliyorsunuz değil mi? Evet, bugün sizlerle birlikte Fredrinn babayı alacağız. Ama nasıl alacağız? Şimdi benim 33.000 savaş puanım var. Fakat ben bu savaş puanlarını harcamak istemiyorum.
Çiçekler tüm topraklarda boy verirken semai şehrimiz huzur içinde büyüyüp gelişiyor.
Şimdi Mobile Legends bize öyle güzellikler sağlıyor ki sağ olsunlar. Şimdi bakın burada aynı zamanda şunu da söyleyeyim size. Bir dakika, Fredrinn'e geçmeden önce heyecandan şu an her şeyi karıştırdım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Zetian'ı da almaya çalışıyoruz biz. Şimdi Zetian'ı almak için benim burada 20 tane daha zümrüt kolyeye ihtiyacım var. Muhtemelen ben bunu yarın ücretsiz olarak alırım diye tahmin ediyorum. Ama bir tane daha karakter var ki o Fredrinn babamız abicim. Hemen şuradan mağazaya tıklıyoruz ve burada çekiliş bölümüne geliyoruz. Şanslı çarka tıkladığımız zaman bana buradan bugün diyor ki şanslı mağazadan Fredrinn alabilirsin diyor.
Değerimi görüyorsun değil mi? Buna şüphe yok.
Aynı zamanda bakın benim burada bir de şanslı biletim var. 2 tane daha vardı. Videoya girmeden önce onları kullandım. Şimdi bir tane de burada şanslı biletim var. Şimdi buradan bugün sizlerle birlikte Fredrinn'i alacağız. Sizler de benimle beraber Mobile Legends oynamak istiyorsanız eğer açıklamalar kısmında Mobile Legends'ın yapımcısı Moonton benim ismime özel bir link hazırladı. Bu link üzerinden oyunu indirip siz de buradan gelip beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. ID'm yukarıda yazıyor. Videoyu burada durdurup ID'mi alıp beni oyundan ekleyebilirsiniz. Bugün günlerden Fredrinn alacağım. Genevere'nin bir kostümünü almıştım buradan arkadaşlar. Şansıma inanıyorum ve güveniyorum. Ve bugün şanslı çarkta haydi, haydi Fredrinn.
Değerimi görüyorsun değil mi?
Seni seviyorum, seni istiyorum abicim.
Buna şüphe yok.
Geleceksin, biliyorum. Haydi. Ya bu sihir tozu tamam. Yani şimdi 20-20 abi 994 biletim var. Bak yukarıda almaya devam edenler de var. Onlardan birisi de ben olayım ne olur be. 20 bilet. Ver şuradan. Vermedi, tamam dur ver. Alacağız ya, alacağız, alacağız. Bugün alacağız hocam. Bugün alacağız. Haydi. Ah be, ah be. Neyse neyse, bir daha, bir daha, bir daha. Evet. Haydi yapma be, yine sihir tozu verdi. Yine sihir tozu verdi. Bir daha. Abi biletlerimiz yavaş yavaş gidiyor ama Frederinn'e değer kardeşim. Fredrinn için değer. Bir tane daha. Neyse sihir tozu kasmış oluyoruz. Sıkıntı değil. Yine bir 5 sihir tozu daha verdi. Bir daha diyorum hocam şuradan. Bir daha ver bana. Ne olursun be. Haydi yine sihir tozu. Yine sihir tozu. Neyse bunu amblemleri yükseltmekte kullanacağız zaten arkadaşlar. Kameramı da şöyle çekeyim de daha net olsun. Şimdi buradan bir 20 daha şöyle garanti olsun. Biraz totem yapalım arkadaşlar. Yapma yapma, Frederinn'i bana vermen lazım. Bir 20 bilet daha. 854 bilet kaldı, 834. Haydi. Haydi.
Yapma hocam bak, tamam sihir tozunu severiz de sevgili Moonton. Lütfen. Bak Frederinn'i çok sevdim. Çok severek de oynadım. Yani kulüp maçında denk geldi. Klasikte deneme fırsatı buldum. Lütfen senden ricam bana bir tane daha ver be. Haydi. Haydi şu kostüm diyorum. Şu kahramanı bana ver. Şanslı taş parçası. Tamam. Devam et hocam. Devam et. Geldi mi? Lan gelmedi. 15 sihir tozu geldi. Bir daha. Bir daha hocam. Bir daha ver bana. Haydi. Yok. Yine. Ama bak şimdi şöyle bir şey var. Kahraman deneme veriyor. Kahraman denemeler de güzel. Çünkü bakın Frederinn'i öyle keşfettik. Fredrinn babamız. Mobile Legends evimiz. Şöyle 15 15 olmaz. Olmaz hocam. Bir tane daha. Bir tane daha. Başarabileceğimize inanıyorum. Bugün bunu başaracağız. Haydi. Haydi. Yine sihir tozu verdi. Yapma hocam yapma. Bak biletlerimiz azalıyor. 714 haydi. Yapma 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 şunu. Yapma lütfen bak azaldıkça. Ama ben buradan alacağımızı düşünüyorum ya. Ya bu kadar biletten alacağımızı düşünüyorum. Bir daha. Ver hocam. Ver bir daha ver. Ah be vallahi Fredrinn geldi zannettim. Vallahi Fredrinn geldi zannettim. Evet. 15. 15 sihir tozu. Olmaz. Olmaz. Ya tamam sihir tozunu güzel kastık ama devamında bunun sonu güzel olsun be. Hadi sonu güzel olsun. Yine olmadı. Yine olmadı. Haydi. Haydi Fredrinn. Yapma. Yapma Fredrinn. Yapma. Haydi alacağım ya. Alacağım. İnanıyorum. Bana vereceksin bunu. İnanıyorum sana. Lütfen. Lütfen bir daha. Bir daha hocam. Olmadı. Yine olmadı. 5-5 sihir tozları gelmeye devam ediyor. 574 biletim kaldı. Ne olur. Ne olur. Ah be kardeşim ya. Kahraman parçası geldi. O da güzel. Bu kahraman parçalarıyla kahraman da alabiliriz. Devam. Haydi yapma yapma. Vallahi bak çok az kaldı. Çok az kaldı. 514 kaldı lütfen. Yapma be. Yapma şunu. Lütfen çok heyecanlı bir şekilde gidiyoruz. Ver şu Frederinn'i artık bana. 300 savaş puanı verdi. 300 savaş puanı versin. Tamam sıkıntı değil. Savaş puanlarımız da buradan biriksin. Yani bir şekilde ya Frederinn'i ücretsiz almak varken ya abi tamam şanslı taş parçası geldi. Bu da güzel. Olsun. Yani yapacak bir şey yok şu an için. Aha ne oldu lan? Vallahi Frederinn'in üzerine yandı zannettim. Arkadaşlar şimdi artık totem yapmamızın zamanı geldi. Totem yapacağız. Ne yapacağız? Mobile Legends evimiz Fredrinn babamız diyeceğim. Basacağım. Frederinn'i alacağım. Alamadım. Tamam olsun olsun. Farklı totemler denemem lazım. Farklı totemler deneyeceğim. Farklı totemler denemem lazım ama ne yapmam lazım Fredrinn için? Fredrinn. Bak yukarıdan alanları görüyorsunuz değil mi? Şöyle üstten yazılar geçiyor. Benim ismim niye yazmasın orada kardeşim? Benim ismim de yazabilir. Lütfen. Lütfen. Hadi son. Yani son değil ama 434 var. Daha da var. Haydi Fredrinn. Gel Fredrinn artık. Yine olmadı. Yine olmadı. Ama olacak. İnanıyoruz. Olacak. Devam. Devam. Yine inanıyorum.
Abi olmadı. Şimdi bir dakika. O zaman şöyle bir şey yapmam lazım. Oyundan çıkıp tekrar oyuna gireceğim. Oyundan çıkıp tekrar oyuna girdiğimde bir kere deneyeceğim ya. Evet, oyundan çıktım. Şu an tekrardan oyuna giriş yaptım. Hadi be. Ne olursun. Bak kaç biletim kaldı? 394 kaldı. Zetian'ı alacağız. Zetian'ın üzerine şu Frederinn'i de almak var ya. Yemin ediyorum tadından yenmez, tadından. Şanslı çark. Lütfen. Lütfen artık.
Değerimi görüyorsun değil mi?
Abi çok karizmatik bir savaşçısın be.
Buna şüphe yok.
Çok karizmatiksin ya. Haydi. Haydi. Yok. Abi inşallah oyundan çıkıp tekrar girmek bize olumsuz dönüş yapmaz. 15 sihir tozu. Bak yukarıdan arkadaşlarımız sürekli alıyor. Sürekli alıyor. Olmadı, yine 5, yine 5. Abi çok az kaldı ya. Biletim 314 kaldı. Haydi Fredrinn. Vallahi Frederinn'in üzerine bir gitti geldi gibi oldu. Bir daha. Bir daha hocam. Haydi Fredrinn. Şanslı taş parçası geldi. Bir daha. Abi 294 kaldı bak artık lütfen yani. Lütfen rica ediyorum bak. Buradan artık ver, ne olursun ver. Şuradan bir Fredrinn yapma. Ya hep yanına gidiyor, altına gidiyor, Frederinn'e gitmiyor ya. Şanslı taş parçasına gidiyor. Alt taraftaki kahraman parçasına gidiyor da Frederinn'e gitmiyor. Yine 15 sihir tozu. Ama amblemler bayağı bir, yani sihir tozlarımız bayağı bir arttı. Ah be, yine 15 sihir tozu geldi. Yine 15 sihir tozu geldi. Haydi koçum. Haydi. Ah be, yine kostüm deneme kartı, kahraman deneme kartı geldi. Şimdi bir daha kullanacağım. Haydi. Haydi. Abi yine 15 sihir tozu. Abi artık şansımız bayağı azalıyor. Bak o kadar bilet harcadım. 194 biletim kaldı. Bu 194 biletten de Frederinn'i ver ne olur artık. Haydi ya 5 sihir tozu bari verme ya. 15 sihir tozu bari versen ne güzel olur biliyor musun? Ben acaba o Günevere'nin kostümünü aldığımda bütün şansımı kullanmış olabilir miyim? Belki orada kullanmış olabilirim ama Fredrinn. Evine dön Fredrinn. Yapma be, yine altındaki geldi ya. Lan ya altındaki geliyor ya üstündeki geliyor. Devam. Bir daha. Ah be kardeşim, yine sihir tozu geldi. Bir daha farklı şekilde, yani bir dahadan değil de. Hadi lan. Ah be kardeşim. Oğlum sanki var ya bir anda bak, bir anda sanki Fredrinn yandı gibi. Abi 114 yani bu da yaklaşık 5 bilet, yani 5 çekiliş hakkım daha var demek. 5'ten biri gitti. Kaldı 4 mü? Kaldı 4 hocam. Kaldı 4. Yapma yapma, kaldı 4. Haydi bir tane daha. Haydi kaldı 3 olmasın. Ver Frederinn'i. Abi kaldı 3 hakkımız. Kaldı 3 hakkımız. Eyvah eyvah eyvah. Kaldı 3 hakkımız. Bu çok sıkıntı. Bu bizim için oldukça sıkıntılı olacak. Bir daha. Ver hocam, kaldı 2. Abi yapma be. 2 hakkım kaldı. Bak yukarıdaki arkadaşlarımız alıyor. Yani neredeyse 1000 tane bilet harcadım. Ne olur Fredrinn. Ne olursun.
Ne olur senden rica ediyorum. Bak buradaki şanslı taş parçaları da mağazadaki nadir kostümlerin kahramanlarıyla takas etmek için kullanılıyor. Tamam, onlar da güzel. Benim burada 27 tane var da. Şimdi ben Fredrinn'i almak istiyorum bugün. Yapma be kardeşim. Yapma yapma. Artık son hak. Son hak arkadaşlar. Ve bakamayacağım. Bakamayacağım ben. Ben bakmıyorum. Ne geldi? Yapma be. Yapma be. Fredrinn. Fredrinn. Yani senin için bir başka baharda görüşmek üzere kardeşim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. En azından şunlardan şanslı taş parçalarını mağazada kullanabiliyor muyum acaba? Burada parçalara bir girelim arkadaşlar. Aha, bu arada bir şey diyeceğim. Buradan kostümler, savaşçılar falan da alabiliyoruz ya. Şimdi burada başka ne yapabilirim ben? Kostümlere bir gelsem şöyle. Saklı heykelde neler var? Bak mesela benim burada 58 tane var. Pharsa'yı satın almamış mıyım ben saklı heykelde? Bak saklı heykelde Pharsa'yı satın alabilirim ben buradan. Alacağım tabii ki. Pharsa benim canımdır abicim. Pharsa benim her türlü canımdır. Severiz Pharsa'yı. Tamam, buradan ayarlara git diyor. Saklı heykel ön izlemesi diyor. Ayarlarda tamam, şu an kullanımda. Aa, bu çok güzelmiş lan. Ben niye bunu daha önceden almadım? Bu arada az önce bildiğiniz üzere birçok sihir tozu kullandık arkadaşlar. Hemen şuradan hazırlığa geliyorum. Amblemlerime geliyorum. Amblemlerde şimdi burada suikastçım var, tank var. Tankı zaten kullanmayı sevmediğimi çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradaki suikastçı amblemini bir yükseltelim. Ha, daha fazla yükseltemiyorum ama buradan şunu da yükseltelim artık. Destek. Bunu da yükseltemiyoruz artık. Tamam. Birer birer bunları da yükseltmiş olduk. Şimdi buradaki ücretsiz ödüllerimizi de bir alalım. Şimdi biliyorsunuz ki Mobile Legends'ta ücretsiz ödüle doymuyoruz arkadaşlar. Bunu da alalım ve benim ekstradan kartlarım var arkadaşlar. O etkinlikler bölümüne geliyoruz şimdi buradan. Hemen etkinliklere tıkladığım zaman burada zaten yeni kahraman Zetian'ı alacağız ama şimdi ben buradaki kartlarımı zaten aldığım için benim burada bir çekiliş hakkım var ve şöyle rastgele bir karalayalım. Hemen gönder bana. Şuradan gelsin bakalım. Zodiac Exorcist diyor. Tamam, sıkıntı değil. Buradan bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi burada bir hakkım daha var. Bir hakkım daha var. Böyle rastgele bunu da bir kazıyalım. Yani paketimizi açalım. Bu kez tamam, yine ne oldu abicim? Buradan puanlarımız yavaş yavaş geliyor. Şunu alacağız abi. Şunu alacağız. Bu kalmadı. Bu kalmadı. Ama burada var. Şöyle rastgele bunu da bir açalım. Gel abicim sen de. Yavaş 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 gideceğiz buradan. Bunları da alacağız. Bak şu alttaki barım dolduğu zaman oradakini de alacağım. Şu an zaten burada da herhangi bir şeyim kalmadı. Buradaki ödül kazan var. Bu Magic Chest ile alakalı durumlar da var arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Ve evet, biz artık adım adım yavaş yavaş Zetian için görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an burada zaten ekstradan yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece Zetian görevlerimiz var. Zetian görevlerini tamamlayıp Zetian'ı da ücretsiz olarak aldığım bir videoyu sizlerle paylaşacağım. Sizler de daha fazla Mobile Legends Bang Bang videosu için aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.